Abi Musab'ı her gördüğümde yere yatıyor.
Ben de <laughs>
Ya. Diğerine vurdun mu abi?
Helalsin. Hadi sen.
Canı yok yok.
Sen de abi.
Ben de duydum ama duymadım ya.
Aynen.
Oha. Duvar yapalım Ersin abi. Bunu zaten bunların şeyi belli.
Duvar mı?
Bunlar duvar yapacak. Kayma olacak mı beyler?
Evet.
Duvar gibi bir şey bir ağza dolanmış. Duvar neymiş?
M24'te olsun da M4'te de mi olsun?
<laughs> Ne?
Kayma.
Ya M4'te kayma benim işime gelir.
Olsun abi ya.
Ama
Kayma her türlü olsun ya. İyi değil mi Duran?
olsun olsun ha.
Çok kaydı başlat. <laughs>
M4 değil mi? Hain insanlar.
Evet.
Askerlik yasak değil mi?
Aynen.
Baştan söyleyeyim de kimse almasın.
Aynen yasak yasak.
Tamam. Musab alma kardeşim.
Tamam.
Kaymayı açalım mı?
Team match, let's go.
Neyse. Başta bir açmayayım ya.
Hadi bismillah.
Cover me!
O ne ya?
M24 var Yunus'ta.
Yunus ne oluyor?
M24 değil mi zaten?
M4, M4, M4.
M4, M4.
Allah Allah. Ben dur kendime patlatayım.
Kendini
Gel ben seni vurayım.
Ölmüş de hain insan ha. Ben bilmiyorum.
Yo yo patlatayım.
<laughs>
Bak bak.
<laughs> Saçmalık ya.
Vurdu mu abi Yusuf'a?
aynen vurdu bana.
First point for the red team!
Ya ulan bak bak.
I need a weapon.
Bak, Bismillah. Başlayalım kardeşim.
Geliyor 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 geliyor. Yere yatanın canı yok.
Dead!
Aa bir tane bile değmedi lan.
Reloading!
<laughs>
No mercy!
Ya üf.
Bak. Aynen kardeşim.
Pusuyor abi köşede.
Hayatta öyle bir şey yapmam.
Aa, aynen duydum duydum.
Cover me! Clear!
Hangarın içinde araya alındım ya.
Lan, lan ben seni öldü diye bıraktım
GG.
I need a weapon.
ha.
Yalla yalla.
Lan öldü diye bıraktım. <laughs>
Kardeşim bunlar taktik, yere yatacaksın.
Bunlar pusuyor ya.
Abi Yunus nerede? <laughs> Yunus yok ha.
No mercy!
Kardeş sizden daha çok gösteriyoruz.
Reloading!
Baksana hele Ufuk'un durduğu yere bak.
Karşı karşıya fight yok ha.
Ben kaysam mı ya?
Ya.
Ya kardeşim pusma ya.
Ya oha Yunus ya.
Ayıp ediyorsun ha.
Cidden mi ya?
Duvar arkasından çıkmıyorsun ya. Ayıptır günahtır ya.
Abi bekle bekle, boş ver. Boş ver, adam sadece sen çıkınca çıkıyor.
Kardeşim.
Evet evet şu an dardayım.
Ufuk ortada canı bir.
Pusmak yasak.
Lan nasıl canım bir Musab? Yalan söyleme bana.
Target down!
Ya ben kayacağım ya.
Lan.
No mercy!
Ya Ersin abi <laughs> onu vurmadım.
Bu ne abi, hepsi duvar arkası.
Öyle.
Çok iyisin.
Expired!
Aynı O seni de mi vurdu?
Helal be. Kaç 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 kaç.
Ne o benim hoş. Yunus.
Killing spree for the blue team!
Ya bak şimdi de yakın oynuyorlar ya.
Bu ne ya?
Reloading!
Musab böyle dayak yerler ben sana diyeyim.
Cover me!
O sen de abi.
Canı yok Musab'ın.
Bu bende değil vallahi ama bir canı var ha.
Aynen aynen.
Oha. Bu ne ya?
Ne?
Ya aynen aynen tamam. Hala geliyor akıllanmadı.
Abi yok ki. Yok piyasada bak.
Clear! Reloading!
Lan ben dayak atmaktan bıktım bu ne? <laughs> Yunus güzel güzel 10 fark.
I need a weapon.
Nerede Ufuk?
Ben AFK'yim abi.
Ses vermiyor.
<laughs>
<laughs> Belli zaten ölü gibisiniz ya.
Canı yok ya ortadakinin.
Tabii tabii. Şu an var ya 90 canım var ha.
<laughs> Bırak oynasın abi.
73 vurdum abi bu arada.
Geldim ki. Lan.
Geldim ki mi?
Ersem niye pusuyorsun ya? Bak bak. Bak atlayan benim ha bak.
Aa nasıl ölmedin lan?
Hayatta pusmak bize göre
Hain insan.
Canı az Musab'ın.
değil.
Musab'ın canı az.
Bastım onu. Nerede?
O dolmuştur o ya diğer tarafta. Benim canım az olmasa alırdım onu.
Ah be.
Pusuyor değil mi?
Yanlış bastım. Sıkıntı yok. Bastım ben.
Aynı yerde abi, değişmiyor.
Oha ya. <laughs> Ya abi.
Cover me!
<laughs> Ya şu Yunus'a karşı harbi burada oynamayacaksın ya.
Aynı yerde değil mi? <laughs>
Bak Ufuk'u da alıştırmış kendine ha. Öyle artık lan Yunus. Lan kas bir şey mi aldın lan sen?
Abi. Yo yo vallahi almadım.
Yelek.
Arkadan geliyor bizim
Ha gel.
<laughs> Musab pusuyor ya.
basaya.
Musab'ın sesi yok.
The blue team is in
Bak.
Lan ne pusuyor?
the lead.
Sizi arıyorum ya.
Pusan adam her zaman ölür bak. Nasıl öldü bak.
Bu ne ya? Ya yemin ediyorum adamları aramakla geçiyor ömrüm ha burada.
Tabii tabii.
Ya Ersin abi canı yok 92 vurdum.
Tamam.
I need a weapon.
Biri yine yok ha piyasada abi.
Lan yeni doğdum nasıl olmuyor?
Tabii tabii.
Yunus en solda. Yunus en solda ha. Dikkat et.
Ah.
Expired!
Lan nasıl vuramadın?
Reloading! Half of the match is over,
<laughs>
Aynen Yunus.
and the blue team
Abi Musab'ı her gördüğümde yere yatıyor.
Bir saatte vurdu.
is in the lead. Nice shot!
Sen de. <laughs> Bak söylerken yatıyor ha. <laughs>
<laughs> Yere yattı.
Musab göster kardeşim.
Bunu söylerken yerde yatarak söylüyor. Evet. Headshot yedim ben. Hile var. Bu adam bak bana headshot çok atıyor ha.
Lan.
Bırak çıksın, bırak
Nerede?
Yanlışlıkla scope açtım.
çıksın oradan.
Orada bak. Bak nerede biliyor musun?
Biri soldan açılacak şu an.
İnfosunu vereyim mi?
Kutunun orada mı?
Bak. Yo yo bak. Nerede biliyor musun? Tam şurada bak. Bak bomba attım tam orada.
Bomba geldi.
Bomba atma bomba.
Kardeşim sen bomba olsan ne yazar?
Expired!
Ya Allah aşkına harbiden mi ya?
Barbie kardeşim.
Harbiden kardeşim.
Abi duvarda bekliyor ya. Ufuk da aynı şeyi yapıyor.
Peki bunun yatmasına ne diyorsun?
I need a weapon.
Yunus'un canı yok ha.
Ay abi karşı karşıya denk gelemiyorum mu ya?
Oo İbrahim Can. Kardeşim neler yapıyorsun?
Canı yok, canı yok.
Bir motor gelmiş.
No mercy!
Canı sıfır. Helal. Çok iyi.
Cover me!
Nice nice nice. İki kişi sarıyor. Ayıptır be. Ben size ne yaptım?
Ayıptır da adamın yok ki piyasada. Kardeşim.
Bu da Arda mı burada?
Dead!
Ya bak 3 vs 1 ulan.
Ya kim vurdu ya?
Target down!
Ah be canı az onun da.
Reloading!
Aynen.
Öyle.
Sap yapmaya benzemez kardeşim.
Aras Kargo. <laughs> Ya Musab'ın canı yok. 10 canı var he.
Tabi tabi.
I need a weapon.
Bas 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 Yunus.
Aynen oyna oyna. 10 canım var.
Yunus. <laughs>
<laughs>
Canı az onun. Dal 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 dal.
Canaz canaz. Canı sıfır.
Dal.
Ya
Nice shot!
Helalsin, alırsın.
diğerini vurdun mu abi?
Canı yok. <laughs>
Diğerini vurdun mu Ersin abi?
Evet biraz durdu bilmiyorum.
Aynen öyle vurdu şu anda bir de. <laughs>
<laughs>
Ya vurdu ama sen göremiyorsun.
Bak bana bakıyor.
Lan bana rushlıyorlar. Yardıma gel.
Gel gel buraya gel.
Geldi geldi, vur onu vur. Lan nereye gidiyorsun Musab?
Ya canı yok canı yok. Koş şunu vur. Musab'ı vur.
Ben adamı sana atacaktım.
Kutu arkasında.
İkisine vurdum sıkıntı yok.
Heh çok kötü.
Abi.
Dayak yedim.
Bunlar bak taarruz mu oynanır ya?
Bak bomba atılıyor ama bana.
Lan flash atıyor. Bu ne?
Ya.
Alırsın. <laughs>
Ya saçmalığa bak, bir canı var abi Yunus.
Nice shot!
Diğerine de 103 vurdum.
Tamam tabii.
Canı yok. 5 canı var. Bas şuna.
Tamam.
I need a weapon.
Bastım aldım şu an.
Ya Yunus 5 canı var lan.
<laughs>
Helal abi.
Ya.
Ersin abinin canı yok.
I need a weapon.
Tamam. Bir iki tane vurdum. <laughs> Oo 3x falan ne oluyor kardeşim?
Çok vurmuşsun abi.
Burada.
Bak. Peki nerede acaba AFK yine?
Cover me!
Ya Yunus. Nasıl be? Koru be kardeşim. Abi Yunus var ya kendini düşün ha.
Bak bu ne lan? Yunus'un olduğu yere bak. <laughs>
Gülmekten vuramadım.
Abi bu yalanlar her yerden çıkabilir.
Reloading!
Canı yok canı. İkisinin de canı yok. Aldın onu. İkisini de alırsın. Sıfır can vur.
Target down!
Parçala.
Ya işaret çıkıyor işlemiyor ya.
Sıkıntı yok vurdum sıkıntı yok.
Ya Musab ona vurmuştum biliyor musun?
Abi işaret çıktı işlemedi ama.
Musab sende de hep işaret çıkıyor. Ben onu anlamıyorum. Ne zaman düzelecek?
Great!
Bak görüyor musun?
You're about to win!
Ya duvarda lan dibine girene kadar kıpırdamıyorsun ya.
The red team doesn't have a lot of time left.
Böyle bir oyun mu var?
Lan ne lan?
I need a weapon.
Abi duvara çıkıyorum öyle sıkıyor ha.
Harbiden.
Duvardan.
Ya evet çok pusu oynadılar ya. Neyse. Neyse. Çok pususunuz. Ay ben buradan kaçtım.
Evet yine pik yok. Sadece biz geçince sıkıyor.
Ya bir kaçmayın abi. Karşı karşıya kapışalım ya.
Öyle mi diyorsun?
Ya Ersin abi karışma ya.
Musab bekle bekle bekle.
Bir canı var abi.
Yolladım.
Bir canı.
Tamam Musab. Aynen bir canım var. Canım full.
Bir tane vurdum da.
Yo canı harbiden bir.
Hasar bile almamış.
Bir de orada.
Yunus vurdum Ersin abi. 81 vurdum ha.
I need a weapon.
Ay. Ulan bunun canı ne ara doldu ya?
Burada burada.
Reloading!
3x'i takmış hain insan. Ama bende 3x yok ha. Onu şey yapalım. 2-3 kill verin bize.
Aa, aynısı.
Vurdun mu?
Blue team victory!
Aynen vurdum. <laughs>
Neyse ya fark atmışız da haberim yok. Ey.
Neyse. Neyse neyse. Saçma sapan
Ya
Musab.
oyundu ya.
M24 oynayacağız ya.
Musab kapat lan kaydı.
Saçmalık. <laughs>
Hele Ufuk'a bak ya.
Kardeşim.
İlk defa beni bu kadar vuruyor ha.
Ben
Ben hasar veriyorum.
Neyse şaşırdım.
Arkada bekliyor atlıyor ya.
Musab'la Ersin abi skoru benim skorum.
<laughs>